Arces dtm kanalından herkese merhaba. Bugün Philips XC7043 SpeedPro Max şarjlı dikey süpürge modelinin kutu açılımını, detaylı incelemesini ve testini gerçekleştireceğiz. İncelemeye geçmeden önce bu model hakkında detaylı bilgi almak için açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak gerçekleştirebilirsiniz.
Modeli ilk olarak incelemeye başlarsak, öncelikle 25.2 voltluk yüksek performanslı lityum iyon pilleri ile tek bir şarjla Eco modunda 65 dakika, normal modda 30 dakika ve turbo modda 21 dakika çalışma süresi sunmaktadır. Modelin PowerBlade dijital motoru sayesinde olağanüstü yüksek hava akışı sağlayarak üstün bir performans sunmaktadır. Philips'in bugüne kadarki en yüksek teknolojiye sahip emiş gücüyle yani Power Cyclone 8 teknolojisi daha uzun süre daha yüksek emiş performansı sunmaktadır. Ayrıca akıllı dijital ekranı ile daha detaylı bir şekilde kalan kullanımı ve hangi modda olduğunu gösterir ve filtrenin temizlenme zamanında sizlere uyarıda bulunmaktadır. Modelde üçlü filtre sistemi sayesinde daha uzun süre daha yüksek hava akışı da sağlamaktadır. 360 derece emiş başlığı sayesinde her geçişte toz ve kiri toplayarak geriye doğru da hareket ederken evin bütün köşelerini daha detaylı temizlemektedir. Ayrıca modelin başlığında LED ışıklar bulunduğu için her türlü kiri kolayca fark edip temizleyebilmektesiniz.
Son olarak modelin 0.6 litre toz kapasitesi, duvara monte aparatı ve 84 desibel ses gücü seviyesiyle bu model daha tercih edilebilir olmaktadır.